Gücün ve sabırlı yolculuğun rehberi. Bu sayı rastlantı değil. Evren, sana içindeki gücü keşfetmen ve sabırla ilerlemen için önemli bir mesaj gönderiyor. 1. Yeni başlangıçlar, cesaret ve liderlik enerjisi. 4. Kararlılık, sabır ve sağlam temeller. Tekrar eden rakamlar bu mesajın önemini pekiştiriyor. Hayatında sağlam adımlarla ilerlemen gereken bir dönemdesin. Evren diyor ki, gücün sende, sabırla yol al. Her adım seni hedeflerine yaklaştırıyor. Titreşimini hissediyorsan kapılar açılıyor. Sabır ve azim seninle. Başarı ve huzur seni bekliyor. Kalbinden tekrar et. 144, 144. Gücümle sabırlı ilerliyorum. Hazırım, kararlıyım ve güveniyorum. Eğer bu sayı sana ulaştıysa yorumlara yaz. 144, 144. Hazırım, gücümle ilerliyorum. Ve evrenin rehberliğine güven. Yeni içerikler için takipte kal ve beğenmeyi unutma. Daha iyisi için ne mümkün? Çünkü her şey mümkün.